Defne'nin sesi çıkmıyor. Nerede bu çocuklar acaba? Şeref, Defne neredesiniz? Aa, çocuklar burada da yokmuş. Şeref, Defne nerede? Aa, çocuklar ne yapıyorsunuz? Siz neredesiniz acaba? Şeref, Defne. Aa, burada yatıyor bunlar. Şeref, Şeref. Ay ne oldu? İyi misin Şeref? Kıpkırmızı olmuşsun anneciğim. Ateşiniz var sizin Şeref. Defne senin de mi var ateşin? Ne oldu size böyle çocuklar? He? Aa, öksürüyor da bunlar. Ne yapacağım ben şimdi? Hemen doktoru arayayım en iyisi. Bekleyin şimdi arıyorum doktoru. Bekleyin şimdi doktoru arıyorum hemen. Tamam, nerede telefon? Hemen arıyorum. Alo doktor bey, çocuklar çok hasta, gelir misiniz?
Hemen geliyorum.
Tamam. Geliyor mu şimdi? Bekleyin tamam mı çocuklar? Aa, kapı çalıyor. Bekleyin şimdi, ben kapıyı açmaya gidiyorum. Bekleyin burada. Şeref kapı çalıyor. Ay doktor geldi. Çocuklar burada çok hasta.
Merhabalar, buyurun.
Merhaba, hoş geldiniz.
Neyiniz var acaba?
Şeref, Defne, doktor geldi.
Hemen ilgileniyorum onlarla.
Ay ateşleri çok yüksek, çok öksürüyorlar.
Evet.
Dondurma yediler.
Oo, otuz dokuza çıkmış ateşleri.
Ay. Gördünüz mü, yüksekmiş.
Evet, bayağı yüksek. Ne yapsak acaba? Nasıl müdahale etsek? Bu kadar neden geçer acaba?
Çocuklar çok dondurma yedi. O yüzden mi acaba? Ben bilmiyordum ki hasta olduklarını.
Evet. Evet, evet. Ben onlara hemen bir iğne yapacağım. Korkmaman gerekiyor.
Şeref iyi gelecek sana. Bekle, sakin ol.
Evet oğlum. Nerede sıra kurulu bakayım? Hemen ben bir şöyle bir ilaç sıkıyorum sana hemen.
Aa, bekle.
Evet. Sana da yapıyorum şimdi.
İyi gelecek şimdi. Bekleyin tamam mı çocuklar?
Evet, çok iyi gelecek. Kollarınızı verin bakayım.
Defne, Zeynep bekle.
Evet.
Ateşiniz düşecek birazdan tamam mı?
Evet, şu anda ateşleri düşecek. Evet, bakıyorum, kontrol ediyorum. Biraz biraz diş kontrolü aç bakayım ağzını.
Ay dişin mi ağrıyor bir de? Şeref'in dişi ağrıyormuş bir de. Aç ağzını.
Evet, çürük var dişlerinde annesi.
Aa, çürümüş dişleri.
Bakıyorum Defne'ye de. Aa, dişleri çürümüş Defne'nin.
Defne'nin de mi? Yoksa çok çikolata yedikleri için mi?
Evet efendim. Evet, çok çikolata yiyorlar bence.
Ya çocuklar gördünüz mü, ben size çok yemeyin dedim.
Çikolata vermemiz gerekiyor. Evet.
E ne yapacağız şimdi?
İlaç yazmam gerekiyor annesi.
İlaç mı? Ama onlar hiç ilaç sevmez ki.
Bir ilaç kontrolünden önce bir daha test yapalım.
Tamam.
Evet, ateşi şimdi düşüyor galiba. Bakıyorum tekrardan.
Aa, demek ki ilaç iyi geldi.
Evet.
İğne yaptın ya. Çok iyi geldi demek ki çocuklara.
Evet, iğne yaptığım için. Evet.
Ne yapacağız şimdi çocuklar?
Ben ilaç yazacağım onlara.
Tamam sonra?
İlaç alıp kullanması gerekiyor ve dinlensinler.
Ya tamam. Ama tatlı ilaçlardan yazsanız olur mu? Onlar hiç yemiyor çünkü.
Tabii ki tabii ki tatlı ilaçlardan yazacağım. Tabii ki.
Serum mu? Serum yok ki yanında. Serum nasıl yapsın anneciğim?
Serumum kalmadı yanımda.
Anca hastaneye gitmemiz lazım.
Hastaneye gelmeniz gerekiyor. Kontrole çağırıyorum sizi.
Tamam o zaman biz kontrole geleceğiz.
Oraya gelmenizi istiyorum.
Tamam, çok teşekkür ederiz o zaman.
Biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Allah'a emanet olun.
Siz de. Şeref gel bakayım anneciğim, ateşin iyi geldi mi?
Evet.
Bak ateşine iyi geldi, gördün mü anneciğim?
Evet. Evet.
Defne ateşiniz azalmış, gördünüz mü çocuklar? Kalk bakayım anneciğim. Ay kalk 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 kalk. İyi geldi mi sana? Defne sen de kalk bakalım. Aa Şeref ne oldu size böyle?
Gideceğiz.
Ne zaman mı gideceğiz doktora? Tamam siz biraz kendinize gelin, başka bir gün gideriz şimdi, tamam mı? Oturun, ilaçlarınızı ben getireceğim şimdi size. Şurup da içersiniz. Su da getireyim ben size, tamam mı? Çilekli mi içeceksin? O zaman bekle, ben şimdi size şurup getiriyorum, tamam mı çocuklar?
Defne Zeynep bak sana şurup da getirdim anneciğim, iyi gelsin diye, tamam mı? Şimdi bu sana daha çok iyi gelecek bak. Pembe şurup yazmış hem de doktor amca. Aç bakalım ağzını. Beğendin mi? Çok ekşi değil değil mi? İyi gelir şimdi sana anneciğim, tamam mı? Şimdi sana da getiriyorum Şeref. Ne oldu? Üşüyor musun? Şimdi sana şurup getiriyorum. Sana da iyi gelsin, tamam mı anneciğim? Bekle birazcık daha, ben şimdi şurup doldurayım çocuklara ya. Şeref'le Defne'ye iyi gelsin. Şurup anneciğim, çilekli şurup. Şeref'e de doldurdum. Şimdi Şeref'e de şurup vereyim hemen. Şeref gel anneciğim, dökülmeden şurubun, gel buraya. Aç ağzını, aç iyi gelsin. Şimdi üşümen geçecek, tamam mı? Ateşin var diyor, o yüzden üşüyordun. İç bakalım. Birazdan kendine gelirsin, tamam mı? İyi geldi mi? Ne oldu? Ne oldu Defne Zeynep? Bir şey olmaz. Hadi iyi geldi mi Şeref sana? Bakayım şimdi ateşine. Aa, o zaman ben ne yapayım biliyor musun? Doktoru bir daha arayayım. Sizi muayeneye gelsin. Bakalım ateşiniz düşmüş mü? Nasılsınız? Anneciğim çok hastasınız. Şimdi gidemeyiz. O gelsin en iyisi. Bekleyin, ben şimdi arıyorum doktoru, tamam mı? Şimdi arayacağım. O gelsin buraya. Ne oldu Defne Zeynep? Tamam, baksın bakalım ateşiniz var mı, tamam mı? Alo doktor bey, biz çocuklara e, ilaçları verdik. Acaba iyileşti mi diye gelip bakabilir misiniz?
Tabii gelip bakıyorum.
Tamam Şeref geliyormuş şimdi, tamam mı? Bekle, gelecek şimdi. Aa, kapı çalıyor Şeref. Ne oldu, üşüyor musun hala? Dur kapı çalıyor, açayım, doktor geldi. Ay buyurun buyurun, çocuklar burada.
İyi günler, kolay gelsin. Ben çocuklar için gelmiştim.
Buyurun. Üşüyor musun?
Merhaba çocuklar.
Bence sen artık kandırıyorsun. Bunların ateşlerinin düşmesi lazım artık. Ben ilaçları verdim çünkü.
Evet, ben bir bakıyorum. Annesi ilaç verdiniz mi?
Verdim verdim, şurupları şimdi verdim.
Tamam, hemen bakıyorum.
İyi mi?
Aa, çok güzel. Evet, ilaç düşmüş, düşürmüş ilaç onların.
Defne Zeynep iyileşiyorsun, gördün mü?
Ateşi düşmüş. Şeref, size de bakabilir miyiz? Merhaba, nasılsın, iyi misin? Nasıl oldu?
Bak sana bakacak şimdi doktor. Hadi bekle bakalım baksın.
Şimdi bakalım ateşine. Evet, ateşin düşmüş.
Düşmüş, sen beni mi kandırıyorsun?
Birazdan diş kontrolü yapalım annesi. Diş ağzı bakalım.
Tamam, dişlere bakalım.
Dişlerinde neler var?
Aa, yoksa o yüzden mi ağrı yapıyor?
Evet. Ben size oyuncak da getireceğim.
Unutmuştum. Aa, oyuncak getirecekmiş size Defne Zeynep.
Evet. Şimdi ağzınızı açın bakalım.
Şeref duydun mu? Aç bakalım.
Evet. Annesi ağzında çürük bulunuyor. O yüzden düş, düzenli bir diş kontrolü yapıp diş doktoruna gelmesi lazım.
Aa, tamam. Tamam, biz geleceğiz o zaman.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Sağ olun.
Defne, Zeynep, Şeref iyileşmişsiniz o zaman siz anneciğim.
Evet.
O zaman ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Size çikolata versem mi?
Hayır.
Vermeyeyim mi?
İki.
Doktor kızar değil mi? O zaman ben size ne vereyim? Meyve vereyim mi?
Evet.
Kayısı, karpuz, çilek, tamam mı?
Evet. Evet.
O zaman ben şimdi size meyve hazırlayacağım, tamam mı? Siz burada usul usul durun, bekleyin, ben geliyorum şimdi. Ben şimdi size meyve getiriyorum. Doktor abur cubur yasakladı, tamam mı çocuklar? Defne'ye şimdi meyve hazırlayayım. Defne sen burada ne yapıyorsun?
Aa, abur cubur yiyor içiyor. Defne Zeynep doktor sana yasaklamadı mı anneciğim? Çık buradan çabuk. Hayır Defne Zeynep doktor sana yasakladı. Ben size meyve hazırlayacağım şimdi. Şeref baksana kardeşin ne yapmış anneciğim? Gel bak içecek içmiş burada görüyor musun? Meyve suyu içmiş. Bizi kandırdı Şeref kardeşin. Sen de al anneciğim o zaman içeceğini iç birazcık. Sıcak hava birazcık iyi gelir belki böyle. Ver anneciğim onu da çöpe atalım şimdi. Gördün mü Şeref bizi kandırmış Defne Zeynep oraya oturuyor bir de. Al anneciğim içeceğini. Sen açabilir misin? Alamadın mı Şeref? Aa düştü arkaya. Dur ben alırım şimdi oradan tamam mı? Şeref zor aldım bunu buradan al. Al anneciğim şimdi içebilirsin sen de. Birazdan ama meyve hazırlayacağım size. Tamam mı? Meyve çok önemli çünkü doktor dedi ki bol bol meyve yesin. Dişleri yoksa daha da çürür dedi onları. Açabilecek misin Şeref?
Açarım.
Aç anneciğim. Tamam içeceklerinizi için o zaman sonra meyve saati yapıyoruz tamam mı? Hadi içeri geçin bakalım çocuklar. Aferin size. Şeref beğendin mi tadını?
Evet.
Ben de çok beğendim. Defne Zeynep benimle paylaşmıştı biliyor musun? Tadı çok güzel onun. İç bakalım. Aferin sana Defne Zeynep bitir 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 bitir. Aferin sana kocaman içti Defne Zeynep. Çilekli mi? Emin misin? Aa evet çilekli meyve suyuymuş bu. Şeref bitirdin mi?
Sen neden sen içme neden dedin ki?
Şeref ne çabuk içtin sen anneciğim. Aa bitirdi bile Şeref Şeref. Meyve suyu bitti Şeref. Ne kadar hızlı içtin sen. Aa gördün mü Defne Zeynep çok hızlı içti abin.
Ben de.